Bu hafta piyasalarda ciddi kırılmalar görebiliriz. Gerek dışarıda gerekse yurt içinde çok önemli olgular var. Değerli arkadaşlar, geçen hafta çarşamba günü Fed'in kritik faiz toplantısı oldu. Fed beklenti dahilinde 25 baz faizi arttırdı ama asıl önemli olan tutanaklarda bundan sonraki dönemde yeni faiz arttırımı olmayabileceği yönündeki sinyal. İşte bu sinyal piyasalar tarafından olumlu karşılandı. Ancak cuma günü gelen tarım dışı istihdam verisi, yine saatlik kazançlar ve işsizlik verileri piyasanın beklentisi dahilinde gelmedi ve piyasalarda cuma günü moralleri bozdu. Altın burada geçen hafta 2080 dolar üzerine gitti. Daha önceki rekorunu da kırdı ama bu cuma günü gelen son veri altında tekrar bir miktar geri çekilmeye neden oldu. Ve önümüzdeki hafta piyasalar için oldukça önemli. Bu hafta ise arkadaşlar baktığımızda özellikle ABD'den enflasyon verisi açıklanacak. Çünkü 2021 yılında ve 2022 yılında yükselen enflasyon Fed'in parasal sıkılaşmaya gitmesine neden oldu. Faizleri arttırmasına neden oldu. Bu altında, gümüşte, kripto paralarda ve ABD borsalarında tabir yerinde ise deprem etkisi yarattı. Ve bunlarda ciddi düşüşler gördük. İşte bu yönüyle de enflasyon önemli. Amerika enflasyonu özellikle %4 seviyesinin altına gerilerse ve işsizlik tarafında da bir artış görürsek, ABD ekonomisinde resesyon ihtimalleri güçleşirse artık Fed'in faizleri tekrar düşüreceği ve bilançoyu da 2023 yılının sonunda olmasa da 2024 yılında tekrar arttırması, özellikle 2022 yılında düşen ve bir miktar toparlanan gümüş, altın ve kripto paralarda özellikle Bitcoin'de ciddi yükselişler göreceğiz. Hem 2023 yılının ortalarından sonra hem de özellikle 2024 yılında bu varlıklar altın çağını yaşayacak. İşte Cuma günü gerek saatlik kazançlar beklentinin üstünde geldi. %0.3 bekleniyordu, 0.5 geldi. Tarım dışı istihdam verileri 180 bin bekleniyordu. Oldukça yüksek geldi. 253 bin seviyesinde geldi. Ve işsizlik verisi de Amerika'da arkadaşlar %3.6 beklenirken %3.4 seviyesine düştü ve tarihi dip seviyelerde. İşte Fed bu işsizlik verisine çok önem veriyor. Bugün Twitter'da da paylaştım. Bu sene başında Ocak ve Şubat ayında gelen veriler moralleri bozmuştu ve ben şunu demiştim. Değerli arkadaşlar, Fed 2022 yılında çok güçlü ölçekte faiz arttırdı Ocak ve Şubat aylarına bakarak hareket etmeyelim. Mart ve Nisan aylarını da görmemiz gerekiyor demiştim ve arkadaşlar işte Mart ve Nisan ayında gelen veriler piyasaların yeniden düzelmesini sağladı. Altında, gümüşte ve Bitcoin'de yeniden yükseliş gördük. İşte bu ölçekte gelen bu son veriler de arkadaşlar değişecektir ve tekrar piyasanın istediği noktaya gelecek. Çünkü Fed korkunç düzeyde bir faiz arttırmış, hem de ortada bankacılık krizi varken, ABD ekonomisinde resesyon gittikçe güç kazanmışken Fed'in artık burada faiz arttırımında artık gidecek yolu yok ve yeniden zorunlu olarak para musluklarını yılın ortasından sonra açacak. İşte bu da piyasalarda coşkuya devam edecek. Altınınıza, gümüşünüze ve bitcoin'inize sıkı sıkı sarılın, kesinlikle bırakmayın. İşte burada tarım dışı istihdam verisinin ne kadar dalgalı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bundan 4 ay önce 472 bin gelmişti ve moralleri çok bozmuştu. Gördüğünüz gibi kademeli olarak düştü. Bu ay yükseldi ama sonraki aylarda yeniden bu verinin arkadaşlar düşeceğini bekliyorum. Geldik işsizlik oranına. İşsizlik oranında da 3.6 seviyesindeydi 3 ay önce. Yine 3.5'e geriledi, 3.4'e geriledi. Burada işsizliğin düşük olması elbette enflasyonu besliyor ama işsizlik oranında da özellikle yılın ortasından sonra ciddi artışlar göreceğiz ve bu da piyasaları destekleyecek. Bu haftaya damga vuracak olgu Amerika'dan gelecek olan enflasyon verisi arkadaşlar. Enflasyon verisi geçen ay itibariyle %5 gelmişti yıllık bazda ve arkadaşlar bu ay beklenti yine %5 seviyesinde. %5'in altında gelirse piyasalar için çok çok iyi olacak ve ben bunu %5'in altında bekliyorum arkadaşlar. %5'in az üstünde gelirse bu sorun değil ama %5'in çok üstünde gelirse bu piyasalar için kötü olacak ama ben %5'in üstünde çok beklemiyorum. Dediğim gibi benim beklentim %5'in altında enflasyonun arkadaşlar gelmesi. Ve haftanın ekonomik takviminde de görüldüğü gibi arkadaşlar önümüzdeki hafta 10 Mayıs çarşamba günü saat 15.30 piyasalar için oldukça kritik. Çünkü Amerika tarafında enflasyon verileri açıklanacak arkadaşlar. Saat 15.30'a çok çok dikkat ediyoruz ve burada çekirdek tüketici fiyat endeksi de oldukça önemli. Burada aylık beklenti %0.4 seviyesinde, beklentinin altında gelirse bu da piyasalar için olumlu olacak. İkinci el piyasasında bayiler yeniden araç tutmaya, araç stoklamaya başladılar. Bunun da temel nedeni özellikle seçim sonrası kurdaki hareketlilik ve araç fiyatlarındaki artış. Bu artış ile beraber yatırımcılar arkadaşlar Araç fiyatlarındaki artışın dolar kuru artışından daha fazla olacağı yönündeki beklenti ile tekrar stokçuluk başladı. Bu yönüyle de arkadaşlar bunu yapanlara ciddi cezalar verilecek, hatta lisansları iptal edilecek. Ama bu durumu, bu olguyu yaratan atmosferin temel nedeni de ekonomi yönetiminin yanlış politikaları ve özellikle enflasyonun yükselmesi. İşte bu durumda fiyat belirsizliğine neden oluyor. Fiyat belirsizliği de arkasında stokçuluğu getiriyor. Çünkü enflasyon gerçek değil, dolar kurunun durduğu yer gerçek değil, ekonomik veriler gerçek değil. Bu durumda da fiyatlarda da ciddi oynamalar görülüyor. Herkes korkuyor, herkes çekiniyor ve bundan dolayı da fiyatları artırıyor. Satılmadığında da bunu stokluyorlar. Resmi veriler üzerinde baktığımızda dolar kuru 19.48, gümüş 16 TL, gram altın 1265 TL. Ama bunun piyasadaki yansıması farklı. Kapalı çarşıda fiyatlar farklı, kripto para borsalarında fiyatlar farklı ve arkadaşlar serbest piyasada fiyatlar farklı. Resmi piyasada durum böyleyken kimse arkadaşlar 16 TL'den gümüş alamıyor. Kimse 1265 TL'den gram altın alamıyor. Kimse 19.48'den dolar TL alamıyor ve kapalı çarşı ile resmi piyasa arasındaki fark %5'i aşmış durumda ki geçen haftalarda arkadaşlar bu %10 seviyesine kadar çıkmıştı. Resmi piyasadaki rakamların karşılığı olmadığı için ben arkadaşlar bunu size Bitlo üzerinde göstermek istiyorum. Bitlo'ya girdiğimizde stabil bölümü var. Stabil bölümünde gram altın, gram platin, gram gümüş, yine ons gümüş ve dolar TL'nin dijital karşılığı olan Tether bulunuyor. Şimdi hemen buradan arkadaşlar dolar TL'ye baktığımızda burada dolar 20.93 seviyesinde seyrediyor. Bu yönüyle de 20.50 seviyesi gelirse dolar TL için önemli bir alım fırsatı. Önümüzdeki hafta Türkiye'nin kader seçimi var ve bu seçim öncesi dolar TL'de ciddi hareketlilik görebiliriz ama zaten seçim sonrası da dolar kuru 26-28 bandına gidecek. Bu yönüyle bu hafta içerisinde gerek kapalı çarşıda gerekse burada kripto para borsalarında arkadaşlar 20-50 seviyelere gelirse alım fırsatı olacaktır. Yukarıda ise özellikle 21-71 seviyesi aşıldıktan sonra dolar kurunda seçim öncesi ciddi hareketlilik görebiliriz ki zaten seçim sonrası dolar kurunda arkadaşlar 26-28 bandına doğru bir hareketlilik olacak. Gram gümüşte de arkadaşlar gördüğünüz gibi serbest piyasada 16'lı seviyelerdeyken burada arkadaşlar 17.38 TL seviyesinde bulunuyor.
Burada Bitlo'da arkadaşlar makas farkı da oldukça düşük. Baktığımızda 17.35 seviyesi alış fiyatı, 17.40 ise arkadaşlar satış fiyatı. Yani buradan Bitlo'da gümüşü 17.40 seviyesinden alabilirsiniz. Seçim sonrası hem ons gümüşteki hem de dolar TL'deki artış gram gümüş fiyatlarını 25 TL'li seviyelere taşıyabilir. Gram altına baktığımızda Bitlo üzerinde hali hazırda 1361 TL seviyesinde bulunuyor. Burada da arkadaşlar özellikle 1308-1310'lu seviyeler gelirse gram altın açısından önemli bir alım fırsatıdır. Yukarıda ise arkadaşlar 1391 seviyesi aşıldıktan sonra gram altında artık 1400 ve 1500 seviyelere doğru yukarı yönlü hareket bekliyor olacağız. Ve seçim sonrası gram altın fiyatları arkadaşlar kapalı çarşıda ve Bitlo üzerinde 1700-1800 TL'li seviyeleri bulabilir ve bankalarda ciddi bir makas farkı olduğunu görüyoruz. Evet, Bitlo'dan bu ürünleri almak isterseniz referans linkim videonun altında bulunuyor. Bu linkten gidip Bitlo'ya güvenle kayıt olup işlem yapabilirsiniz. Altın, gümüş ve dolar TL alabilirsiniz. Kripto para piyasasında ise ABD'den Binance borsasına yeni soruşturma açılması ile bir düşüş olduğunu görüyoruz. ABD Adalet Bakanlığı Rusya'ya uygulanan Ukrayna'nın işgaline ilişkin yaptırımları ihlal edip etmediği konusunda Binance'a arkadaşlar soruşturma açtı ve bu soruşturma neticesinde 30 binli seviyelere tekrar yaklaşan Bitcoin'de yeniden düşüş olduğunu görüyoruz. Bu yönüyle şu trend var arkadaşlar, burayı takip edelim. Bu trend özellikle 29.500 seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra Bitcoin'de yeniden 31.000 seviyesi denenebilir ve Bitcoin'de özellikle arkadaşlar 32.000 ve 34.000 dolar seviyesi aşılıp ve burada 34.000 özellikle kritik bir nokta. Burası aşıldıktan sonra Bitcoin'de ciddi yükselişler göreceğiz. Ve öbür tarafta ise aşağıda destek olarak arkadaşlar 27.000'li seviyelere geldiğinde Bitcoin için önemli bir alım fırsatı olacak. Bu arada Bitcoin'de 28.000 bölgesi ise ara destek bölgesi işlevi görüyor. Euro dolar paritesi geçen hafta 1.11 seviyesine yaklaşmıştı. Buradan tekrar bir düşüş gördük. Burada özellikle arkadaşlar Euro dolar paritesi 1.10 seviyesi üzerinde kaldıkça yukarıda 1.11 ve 1.15'li seviyeler gelecektir. Önümüzdeki dönemde Fed'in faiz artırımında sona gelmesi ve Avrupa Merkez Bankası'nın daha da faiz artıracağı yönündeki beklentiler Euro dolar paritesinde Euro'yu destekliyor. Kıymetli metaller geçen hafta ABD tarafındaki bankacılık krizi ve borç tavanı yönündeki anlaşmazlıkla yükselmişti ve çarşamba günü Fed'in faiz artırımında sona gelindiğine yönelik gelen sinyaller altında 2080 dolarlı seviyeleri bize göstermişti.
Altında arkadaşlar cuma günü gelen verilerle bir düşüş gördük ama 2000 dolar üzerinde altın kapattı. Ons gümüşte yine arkadaşlar cuma günü bir gerileme yaşadı. Ons platin ve ons paladyumda ise arkadaşlar haftayı yükselişle kapatmış oldu. Ve burada arkadaşlar ons altın dediğim gibi daha önceki tepeleri, iki tane tepe vardı. O tepelerde 2070 dolar seviyesi üzerindeydi. Geçen hafta bu seviye aşıldı ve bu seviyenin üzerinde arkadaşlar kapanış yapsa idi 2200 dolara altın koşacaktı. Ve baktığımızda arkadaşlar destek anlamında ilk destek bölgemiz 2000 dolar seviyesi. Altında da artık 1972 dolar seviyesi ons altında ciddi bir destek işlevi görüyor. Ons gümüşte ise 24.56 seviyesi destek, yukarıda ise 26.92 bölgesi var. Bu bölge aşıldıktan sonra artık gümüşte 30 dolar seviyesini bekliyor olacağız. Yani ben hem ons altında hem ons gümüşte arkadaşlar yılın ortasında güzel veriler bekliyorum. Ons gümüşte 30 dolar, ons altında ise arkadaşlar 2200 dolar seviyesini yıl ortasında bekliyorum. Elbette dolar TL'deki artış ile beraber gram gümüş fiyatlarında 23-25 bandını, gram altın fiyatlarında ise 1700-1800 TL fiyatları arkadaşlar yılın ortasında görmemiz hiç de sürpriz olmayacaktır. Ve borsa yatırımcısını üzmeye devam ediyor. Buradan uzun süredir borsadaki riskleri sizlere anlatmaya çalışıyorum. Dilim döndüğünce arkadaşlar anlatmaya çalışıyorum. Borsa tarafında negatif olduğumu arkadaşlar defalarca belirttim. İzleyenler bilirler. Borsada kanama devam ediyor. Özellikle arkadaşlar seçime giderken borsada risklerin arttığını görüyoruz. Burada 4500 önemli bir destek bölgesiydi. Bu 4500 desteğinin kırılması çok korkunç bir olgu. Burada arkadaşlar 4191 var. Daha alt destek bölgesi, Fibonacci destek bölgesi. Bu bölgeyi de kaybedersek 3881 seviyesine kadar bir gerileme görebiliriz. Özellikle Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalırsa ondan sonra 2 hafta var ve bu 2 haftada borsada çok ciddi arkadaşlar ölçekte düşüşlerde görebiliriz. Buna göre arkadaşlar hesabınızı, kitabınızı yapın diyorum. Genelde analistlerin beklentisi eğer Millet İttifakı seçimden zaferle çıkarsa borsada yükseliş potansiyeli %70'in üzerine gidebilir, borsa rally yapabilir. Eğer Cumhur İttifakı kazanırsa borsada seçim sonrası yükseliş %30 seviyesine gidebilir şeklinde. Bu hafta piyasalarda çok ciddi oynaklıklar görebiliriz ama siz bu oynaklıklara aldanmayın. Altınınızı, gümüşünüzü ve bitcoin'inizi tutun, elinizdeki döviz varlıklarını tutun ve seçim sonrasındaki fırtınadan olumsuz etkilenmeyin.
Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Olanı değil, olacakları bilmek için takipte kalın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bana destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz ve o güzel yorumlarınızı esirgemeyin. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İyi hafta sonları, hoşça kalın.